Merhaba arkadaşlar, bu arada oyunun sesini kısmak istiyorum. Başlamadan önce arkadaşlar herkese merhaba. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Adopt Me'deki envanterimin çantasını göstereceğim arkadaşlar. Bu arada yeni güncelleme geldi Danger Egg diye. Arkadaşlar şöyle bir egg, onu göstermek istiyorum. Zaten yanında Danger Egg diye bir şey var. Evet, hızlıca girdik. Pets bölümüne gidiyoruz. Ve bakın arkadaşlar burada Danger Egg var. Arkadaşlar yine zaten %4 ve yeni bir egg geliyor arkadaşlar. Galiba. Evet, şimdi arkadaşlar eğer bu videoya 10 like gelirse buradaki 600 yumurtasından, yani 600 tane 600 TL olan pet egg arkadaşlar 10 tane alacağım. Burayı hızlıca gösteriyorum. Arkadaşlar bu arada ben <laughs> 10 tane şey yapmıştım. 10 tane işte creating egg almıştım arkadaşlar. Bu videosunu belki yine çekerim, neyse. Şimdi göstereyim arkadaşlar, 10 tane alacağım. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10. Arkadaşlar 6000 TL biriktirmem gerekiyor. Ama arkadaşlar 10 like gelmezse ben bunu yapamam arkadaşlar. 10 like gelirse arkadaşlar ben bu videoyu çekeceğim. Hatta söz veriyorum. Söz veriyorum ama benim 6000 TL biriktirmem gerekiyor. Şu andaki param arkadaşlar 150 15. Yani şu anki param arkadaşlar 157. Bakın gördüğünüz gibi. Evet. Şimdi arkadaşlar hızlıca başlayalım o zaman. Arkadaşlar rol yapmada hiçbir şeyim yok. Zaten bilirsiniz bu Adopt Me'nin iki tane yeri var çalışmak için. O yerlerden demek istiyor. Örnek ben size arkadaşlar kuaförde göstermek istiyorum. Hızlıca girelim. Evet arkadaşlar şimdi buradan buradaki yere geliyoruz. Arkadaşlar sonrasında bakın bunları alabiliyoruz ama bu şeyi kullanmazsak eğer arkadaşlar bakın alamıyoruz ve burada bizi ilk buraya yönlendiriyor ve gördüğünüz gibi arkadaşlar bakın burada rol yapma demek istediği burada. Hatta makas, sonra boya falan yani. Arkadaşlar neyse.
Arkadaşlar ikinci yerimiz Wings. Arkadaşlar ben bu kanatları bu nasıl desem Ride Potion işte iksir alma yerinden aldığımızı gösteriyorum. Eğer arkadaşlar şu balonla da uçabilirsiniz. İşaretlediğim bu balon. Veya şuradan hızlıca buradan hızlıca gidiyorum. Bakın tepeye kadar çıkıyoruz. Arkadaşlar ben petlerimi çıkarmadım. Çünkü çıkartırsam arkadaşlar sürpriz bozulur ama arkadaşlar benim petlerim az ama olsun. İki tane çok ama iyi petlerim var arkadaşlar. Haberiniz olsun. Evet. Bu arada bana arkadaşlar join olmak istiyorsunuz. Ben oyundayken arkadaşlar tek yapmanız gereken arkadaşlar burada bakın arkadaşlık atma yerinden Rec on bakın bunu unutmayın. Arkadaşlar bunu SS almayı unutmayın bakın. Unutmayın, sakın unutmayın. Arkadaşlar büyük harfle WoW deyin. Şöyle de yazabilirsiniz. WoW, ay öyle değil arkadaşlar şöyle. Ay. Böyle de yazabilirsiniz. Evet arkadaşlar bakın burada. Bakın arkadaşlar burayı sadece fly pet'le geçebilirsiniz. Yani burayı arkadaşlar uçabilen petinizle geçebilirsiniz. O kadar bakın. Yani uçan bir pete ihtiyacınız var. Buradan alabilirsiniz. Arkadaşlar burada oyun sandığı değil de Robux sandığı. Bu da arkadaşlar oyun sandığı 600 TL. Ben de o var bakın. Sonra petinizi takıyorsunuz arkadaşlar. Sonrasında yani pet kısmına gelince gösteririm. Evet şimdi arkadaşlar benim gift bölümünde hiçbir şey yok. Genellikle olmaz hiç kimse de açarlar bakarlar. Come on. Neyse. Toys kısmında böyle şeyler var arkadaşlar. Bu portalı soracaksınız arkadaşlar. Bu Robux'a satılan bir şey. Ben bunu trade karşılığını aldım. Arkadaşlar bu şey eve götürüyor. Yani insanların da merak ederler. Yani insanlara da biraz yardımcılık olur. Çünkü banyo görevi gelince petlerinizi buraya da banyo yaptırabilmek için filan. Ama bazı insanlar kötülük yapıp arkadaşlar petlerini kilitliyor. Neyse. Devam edelim. Bu iki arkadaşlar şeyde ultra'ya haberiniz olsun arkadaşlar.
İnternet çok yavaş. Envanterim bayağı böyle nasıl desem arkadaşlar bayağı büyük yani. Evet, bu kadar. Şimdi arkadaşlar arabalar. Arabalarım böyle. Yani buradaki en değerli araba galiba yani şu scooter. Ya söyleyemiyorum arkadaşlar. Bu herhalde yani. Burada neyse. Bu arkadaşımızı direkt atıyorum. Arkadaşlar burada şu an çok ama çok arkadaşlar. Yani trade yapıyorum ama yani nasıl desem o şeyi almak için. Çünkü arkadaşlar o bayağı değerli. Ve o da değerli ama araba olarak. Ama yani o bir 2020 yılı işte. K A O isim ne? O bindiğin I o bin A o bindiğini koyar mısın? O bindiğini koyar mısın? Arkadaşlar burada Fluffy Sıfır'ı istiyorsanız like atıp abone olmanız yeterli. Evet. Neyse designladı. Olsun arkadaşlar. Yemek kısmını zaten yani genellikle insanların yemekleri burada olur filan yani. Bebek arabaları böyle. Bunu arkadaşlar bayağı yani isterseniz arkadaşlar verebileceğim. Ben oyundayken join olursunuz belki. Veririm ama beni bulursunuz. Evet. Pet eşyalarıma bakacaksınız. Bayağı bir istersiniz. Ama siz isteyin arkadaşlar, o yeterli. Bakın yüklendi. Zar zor yükleniyor. Petlerim böyle. Bunu size bilmek istiyorum. Bazı arkadaşlarımızın olmayabilir ama bu petin nasıl olduğu, nasıl binildiği ve nasıl kontrolü nasıl diyeceksiniz böyle. <clears throat> Böyle duruyor. Arkadaşlar oturması böyle. Joyful böyle. Aha. Ay dönüyor. Neyse. Arkadaşlar bir de şöyle. Jump. Oha çok fazla zıplıyor. Ben bunu yeni fark ettim. Ama bakarken biraz zor bakabiliriz. Ama olsun arkadaşlar. En azından yapıyor. Arkadaşlar yatmada normal bildiğiniz petlere benzemez. Böyle yatıyor arkadaşlar. Yuh ama yuh ama. Neyse. Arkadaşlar böyle bir pet var. Veri deposu diye isimli ama çok saçma isimli ama çok tatlı. Ben bunu böyle süsledim arkadaşlar. Bence çok hoş oldu. Özellikle küpeler çok hoş oldu.
Bence böyle yaptım ben ve yürüyüşü acayip de tatlı. Uçuş arkadaşlar, kanatlar çıkıyor. Hızlıca arkadaşlar şu kanat şeyini de denetmek istiyorum. Bu arada bunun da şeyleri var ve fulcrum sit diye bir şey var. Onu göstermek istiyorum arkadaşlar. Bu arada 9 dakika olmuş video. Bakın. Böyle çok tatlı bir şekilde oturuyor ya, çok tatlı yani. Joyful. Ay çok şirin arkadaşlar. Yatma, yatma da böyle arkadaşlar. Çok şirin ama çok şirin. Ay. Ay ne kadar tatlısın. Uy, zıplanma geldi. Bu arada başkalarının evlerini gezmemi istiyorsanız like atmayı unutmayın. Önemlidir. Twitch. <clears throat> Niye hareket etmiyorsun? Ha, etti. Ay çok güzel bir şey sergiledi arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar Neon Dog yok yapacağım ben. Ama başka bir videoda o da. Ay çok şirin arkadaşlar ama ya. Neyse arkadaşlar, favorilerim de bunlar. En iyi ben şey. Arkadaşlar bayağı uzun. Bayağı uzun. Bayağı uzun. Ay özellikle burası. Ah bitti. Hemen bu kanıtı denemeyi unuttum. Şimdi arkadaşlar taktık uçarken artık o kanat değil de böyle kanat çıkıyor arkadaşlar. Sizleri çok ama çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.